Sizi dirim dirim doğrayacağım. Gelin lan buraya. Arkadaşlar cin geliyor. Arkadaşlar. Cin geliyor. Cin geliyor. Cin geliyor. Cin geliyor. Arkadaşlar like atın, cin geliyor.
Arkadaşlar abone olmayı yapın. Arkadaşlar orada çıkacak birazdan. Bakın. Da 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 da.
Aa! Aa!
Cin geliyor arkadaşlar. Cin geliyor. Cin geliyor. <laughs> Başı orada çıkacaklar. Arkadaşlar bu benim ekipman arkadaşım Şero. Cin. Bekle bekle. Şero benim ekipman arkadaşım. Yani o da kameraman, o bana yardım edecek. Onu kovalama.
Ben buraya geçeyim.
Arkadaşlar bu benim ekipman arkadaşım da.
Oh, cinden kurtulduk.
Arkadaşlar cinden kurtuldu. Ekipman arkadaşım bu. Arkadaşım da bu. Geliyorlar. Gel gel sen gel, sana saldırmayayım. Sen benim ekipman arkadaşımsın, gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gitti eşekler.
Arkadaşlar şu an görünmedi.
Görünmez değiliz de biz, benle sen kameramanız.
Evet.
Kameraman Şero ve ben Berat Çetirge.
Arkadaşlar kendisi çetirge. Şaka.
Belki orada çıkacaklar, orada gider.
Aha geliyor.
Cinler geliyor. Sen kaçma, sen kameramansın.
Geliyor. Şimdi cin Arkadaşlar cin atlattı gidiyor.
Sen. Arkadaşlar cin atlattı gidiyor. Görünmez oldu. Ve arkadaşımız burada.